Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda borsamızı değerlendireceğiz. Borsamızda neler oldu? Hemen isterseniz bir özetlemeye çalışalım. Ee, hafta sonu ve hafta içi ara analizde şunu söylemiştik. beş bin yüzün üzerinde kalıcılık bizi e, ilk etapta şu bantlara kadar e, beş bin dört yüzlere hatta yukarıdaki şu Quasimodo bölgesine kadar götürebilir ve buranın bir direnç olduğunu söylemiştik ve direnç bölgesine geldik arkadaşlar. Nihayetinde hedefimiz gelmiş durumda. Peki bundan sonraki süreçte neyi takip etmemiz lazım? Şimdi isterseniz direnç bölgesini söyleyelim. Ara analizde hafta içi söylemiştik. beş bin dört yüz doksan ile beş bin beş yüz altmış arası arkadaşlar. Burası bir ara direnç bölgesi ve Quasimodo bölgesi. Şimdi önümüzdeki süreçte neyi takip edeceğiz? Arkadaşlar bu bölgeyi artık ben günlükte takip etmeye başlayacağım. Çünkü bir direnç bölgesine geldik. beş bin beş yüz altmışların üzerine atıp günlükte kalıcı oluyor mu olmuyor mu? Günlük mum kapattı bir gün yeterli değil. Daha sonra burayı destek yapıp yapmadığını görüp, değil mi? Eğer bant kırılırsa yani. Burası kırılır. beş bin beş yüz altmışların üzerinde iki günlük bir kalıcılık sağlarsa arkadaşlar o zaman tepeyi, değil mi? beş bin yedi yüzleri hatta yukarıdaki şu beş bin dokuz yüz bandına kadar bir alanı açabilir. Bunu çok dikkatli bir şekilde takipte olacağız. Ama şöyle bir durum var. Burası bir direnç bölgesiydi. Günlükte de bakarsak günlükte arkadaşlar yeni zirve yaparsa bir uyumsuzluk söz konusu da olacak. Onu da şu şekilde isterseniz indikatörlerle gösterelim. Yani günlükte değil mi, yeni zirvelere giderse bu bölgelerde bir uyumsuzluk olabilir. Burayı da şu şekilde takip etmek gerekebilir arkadaşlar. R S I üzerinde bir trend çizgisi çizerek burayı da takip edebilirsiniz. Yani şu şekilde bir trend çizgisi çekip günlükte e, şöyle göstereyim. Eğer ola ki beş bin beş yüz altmışların üzerinde kalıcı olursa o zaman da şu R S I'da fiyatın buralara gelip buralarda değil mi, dirençle karşılaşıp karşılaşmayacağını da takip etmek gerekiyor. Ee, yani görüntü şimdilik olumlu ama direnç bölgesindeyiz. beş bin beş yüz altmışların üzerinde kalıcılık iki günlük. Yani bu bandı yukarı kırıp değil mi, burayı kırdıktan sonra testinde, buraları testinde eğer tutunursa belki sarkmalar, iğneler bırakıp burayı tutunur. Devam görüntüsü oluşursa tamam, o zaman bu bant kırıldı ve desteğe döndü deriz ama bu tabii ilerleyen süreç için bir senaryo. Şu trend, e, R S I üzerinde trend çizip de buradaki direnç, e, seviyesi de ekstra takip edilmesi gerekiyor arkadaşlar. E, dolar bazında da inceleyelim. Ha şöyle, e, dolar bazına geçmeden önce peki bu bölgeden satış gelirse arkadaşlar, yani bu bölgeden satış gelirse o zaman tekrar takip etmek gerekecek. E, satışın neden kaynaklı olduğunu, e, Yani tekrar bir haber düşüp e, piyasayı olumsuz yönde etkileyecek bir haber düşerse, ki seçim öncesinde demiştik bu risklerin var olduğunu, ben yeni zirvelerin artık bir mal çıkma fırsatı olduğunu ısrarla borsada söylemeye devam ediyorum arkadaşlar. Ee, yani sizin kararınız, benim görüşüm bu şekilde. Yeni zirveler, zirve olsa bile artık bir mal çıkma e, süreci, bir çıkış süreci olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Peki buradan satış gelirse ilk takip etmemiz gereken bant neresi olacak? Şu saatlikte arkadaşlar. Şurada koruduğu bir bant var. Burasını takip edebiliriz. Yani şu şekilde aşağıya belki yinelemeler yapabilir ama bu bandı takip etmek gerekecek. Yani ola ki hafta açılışıyla beraber buralardan satış geldi. O zaman arkadaşlar beş bin üç yüz kırk, beş bin üç yüz kırk rakamı çok kritik olacak. beş bin üç yüz kırkın altına inip dört saatlik kapanış alırsa arkadaşlar o zaman tekrar aşağılardaki beş bin yüz ile beş bin bandına kadar tekrar bir geri çekilme ihtimali de oluşabilir. Biraz kısa vadeli bir analiz ama geri çekilmede beş bin üç yüz kırk rakamını çok dikkatli bir şekilde takip etmeniz gerekecek arkadaşlar. Bir de dolar bazında inceleyelim arkadaşlar borsamızı. E, dolar bazında da hedeflerimiz vardı. Onu daha önce konuşmuştuk. İsterseniz dolar bazında ne olabilir onu da bir konuşalım. Evet, dolar bazında da daha önceki analizlerde arkadaşlar şöyle söylemiştik. Yani şu iki yüz altmışların altında kalıcılık bizi iki yüz kırklara kadar, değil mi? Şu banda kadar çekebilirdik ama nereden döndük? iki yüz kırk altılardan bir dönüş geldi. Ee, şuradaki harekete kadar geldi ama burada zaten iki yüz altmışın altında haftalık kapatamadı. Sadece bir günlük bir kapanış aldı dolar bazında. Oradan da geriye dönmüş oldu. Şimdi arkadaşlar e, burada neyi takip etmek lazım? Şöyle günlükte de bakalım. Dolar bazında da tekrar ala dönmek üzere. Ama arkadaşlar yukarıda benim zaten daha önce beklediğim bir bant vardı. Orası üç yüz on iki ile üç yüz yirmi beş arası. Eğer bu hareket e, şu dalga hareketi devam eder, T L bazında beş bin beş yüz altmışları kırarsak arkadaşlar ihtimal bu bölgeye kadar gelip buralardan bir e, ciddi bir geri çekilme hareketine başlayabilir. Bu da çok kritik olacak. Yani önümüzdeki süreçte üç yüz yirmi beşlerin üzerinde e, haftalık ve aylık kapanış gelmediği sürece bu bandın direnç olarak çalışması da beklenir. Yani şurada çok yakın bir yerden üç yüz beşlerden döndü. E, burayı test edip dönseydi belki ikinci turda derdik ki yani burası artık boşaltıldı, kırabilir derdik ama burayı şimdi eğer yeni zirveye giderse arkadaşlar burada R S I üzerinde bir uyumsuzluk göstergesi de oluşabilir. Yani zaten yeni zirve yaparsa aşağıda kaldığı için epey, değil mi, bir uyumsuzluk göstergesi oluşacak. Yine aynı E, T L bazında yaptığınız, değil mi, bir trend çizimini R S I üzerinde yapıp aynı şekilde bu bölgede de, değil mi, şu banttaki sıkışmayı takip edebilirsiniz. İlerleyen süreçte eğer olası dönüş sinyalleri oluşursa o zaman e, tekrar e, gözden geçirmek lazım. En azından bazı hisselerinizde e, kar realizesi yapmanız gerekebilir. E, dediğim gibi üç yüz on iki ile üç yüz yirmi beş bandı bu hareketin e, devamı olursa dirençle karşılaşacağı, asıl dirençle karşılaşacağı bir bölge. Orası çok kritik bir bölge. E, yani T L bazında da büyük ihtimalle yani zirvenin üzeri beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz bantları olabilir. E, yani doları sabit kabul edersek, ama dediğim gibi seçim öncesi riskler artıyor. Seçim sürecine girildiği zaman da arkadaşlar belirsizlikler, e, o süreçteki açıklamalar e, borsayı olumsuz yönde etkileyebilir. Dikkatli olmak lazım. E, yeni zirve olsa da ben beş bin dokuz yüz civarı bir hedefim var arkadaşlar. Yeni zirvede ondan sonra tekrar bir dönüş hareketi başlayabilir. Çünkü uyumsuzluklar oluşuyor artık. Evet, borsamızı bu şekilde değerlendiriyoruz. E, bu bölgeden satış olursa arkadaşlar tekrar e, aşağıdaki bantları de, yani alt zamanda çok incelemek istemiyorum. T L bazında ne demiştik? beş bin üç yüz kırkı takip etmemiz lazım. Bulunduğu bölge eğer geçemez Quasimodo bölgesinden, yani beş bin beş yüz pardon beş bin dört yüz doksan ile beş bin beş yüz altmış arasındaki banttan satış gelirse beş bin üç yüz kırkı takip ederiz. Onun altında da dört saatlik kapanışta tekrar bizi beş bin yüz beş bin bantlarına kadar geri çekme ihtimali olabilir. Öyle bir e, durumda e, daha aşağıdaki dip bölgeler kırılırsa tepede de bir obo görüntüsü oluşur. Yani o ilerleyen süreçte olumsuz senaryo olarak, ama şu an e, görüntü e, itibariyle olumlu bir görüntü var ama riskleri e, ve takip edilmesi gereken teknik e, bilgileri de vermiş olduk. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.